Emret.
Tek çözüm kaldı. O da Sefer denen o adamı bulup konuşturmak.
Ne yap ne et. O adam benim. Gerçeği öğrendiğinde yaşayacağın hayal kırıklığından o kadar çok korkuyorum ki.
İyi misin?
Allah'ım hep.
Benim gibi bir adama sorulur mu bu? Ne de olsa deliyim ben.
Merhaba arkadaşlar, Gelin dizisinde adeta taşlar yerinden oynayacak. Metin'in Mukadder'i kaçırmasıyla birlikte tüm şehirde tarif edilemez bir korku yayıldı. Kimse ne polisin elinde bir ipucu olduğunu biliyor, ne de ailenin perişan halinden bir çıkış yolu görünüyor. Metin onu nereye, hangi karanlık amaçla götürdü? Bu soru herkesin aklını bir kurt gibi kemiriyordu. Hastanenin CCTV kayıtları sadece o dondurucu anı gösteriyordu, Mukadder'in adeta bir dosya gibi sistemden çıkarılıp götürüldüğü o an. Ondan sonrası ise tamamen zifiri karanlığa gömülmüştü. İşte tam bu noktada Sinem'in bakışları devreye giriyor. Onun gözlerinde hem derin bir korku hem sarsılmaz bir sadakat vardı ama aynı zamanda sessiz bir bilgelik saklıydı. Sinem aslında her şeyi biliyordu. Metin Mukadder'i ne tamamen ıssız ne de tamamen güvenli bir yere götürmüştü. Onu götürdüğü yer geçmişin acılarıyla, kanayan sırlarla dolu o mekanın ta kendisiydi. Sinem eğer gerçeği söylerse sadece Mukadder değil, tüm ailenin üzerine inşa edildiği o yalanlar dünyası çökecekti. Hançer, Sinem'in yanına geldi ve gözyaşları içinde yalvarırcasına sordu, Mukadder'i nereye götürdü? Neden yaptı bunu? Cihan ise çaresizliğin verdiği öfkeyle etrafa savruluyor, kalbindeki endişe her saniye bir çığ gibi büyüyordu. Sinem daha fazla dayanamadı ve o sarsıcı gerçeği haykırdı, Metin Mukadder'i bana zulmettiği, işkence ettiği o yere götürdü. O korkunç klinikte aynı acıyı, aynı baskıyı ona da yaşatmak için. Bu sözler odadaki havayı anında buz kestirdi, herkes anladı ki Metin'in niyeti artık sadece bir tehdit değil, çok daha derin ve kanlı bir hesaplaşmaydı. Hançer tüm cesaretini toplayarak Cihan'a gerçekleri anlatmaya başladı. Metin'in bu hamlesi son derece bilinçliydi. Yılların birikmiş öfkesini, Sinem'e yaşattığı o büyük zulmün hesabını Mukadder üzerinden sormak için yapılmıştı. Cihan annesinin şimdi nerede olduğunu, onu o karanlık mekanda hayal ederken nefesinin kesildiğini hissetti. İçinde öfke, korku ve ağır bir suçluluk duygusu birleşmişti. Hiç vakit kaybetmeden anahtarları aldı, arabayı çalıştırdı ve Hançer ile birlikte o meçhule doğru yola çıktı. Gittikleri yer ne tamamen terk edilmiş ne de tamamen yaşayan bir mekandı, duvarları sırlarla ve feryatlarla dolu o eski yapı karşılarındaydı. Araba durduğunda Cihan bir an tereddüt etti. Çünkü burası yalnızca annesinin tutulduğu yer değil, aynı zamanda Metin'in intikamının merkez üssüydü.
Hançer ise kararlıydı, artık bu noktadan sonra geri dönüş yoktu. İkisi birlikte ağır, titrek adımlarla o karanlık mekana doğru ilerledi. Cihan'ın kalbi göğsünden çıkacak gibiydi. Çünkü her adım onu annesine biraz daha yaklaştırırken, aynı zamanda yıllardır bastırdığı en büyük korkularıyla yüzleşmesini sağlıyordu. Artık bu basit bir arama değil, ruhların çarpıştığı bir hesaplaşmaydı. Mekana girdiklerinde karşılaştıkları manzara zamanın donmasına neden oldu. Mukadder yerde, ağır yaralı ve nefes almakta zorlanıyordu. Yıllarca korku ve otoriteyle hükmettiği o mağrur kadın, şimdi tamamen çaresiz bir haldeydi. Hançer hemen yanına koştu, dizlerinin üzerine çökerek Mukadder'in başını kollarının arasına aldı. Sürekli onun adını fısıldayarak o zayıf bilincini açık tutmaya çalışıyordu. Tam o sırada siren sesleri yankılandı, sessizlik paramparça oldu. Artık olay kişisel bir mesele olmaktan çıkıp yasal bir sürece dönüşmüştü. Cihan annesini bu halde gördüğünde dizlerinin bağının çözüldüğünü hissetti. Ama dağılmaya vakti yoktu, çünkü bu sahne artık sadece bir kurtarma anı değil, ailenin karanlık geçmişiyle geri dönüşü olmayan bir kırılma noktasıydı. Metin polislerle birlikte içeri girdiğinde herkes nefesini tuttu. Yıllar boyunca bastırdığı öfke, suçluluk ve acı bir anda yüzüne vurdu. Ama Metin'in sözleri buz gibi soğukkanlıydı, bunu kendi çıkarım için yapmadım. Bu yıllardır ihmal edilen adaletin sağlanmasıdır. Metin, Sinem'in yaşadığı zulmü, Mukadder'in maruz kaldığı acıları ve o derin sessizliğin ağır bedelini herkesin gözü önünde ortaya döküyordu. Bu artık sadece bir intikam değil, yılların birikmiş adalet çığlığıydı. Sessizlik sona ermiş, büyük hesaplaşma başlamıştı. Hançer ve Cihan, Mukadder'in yıkılmış halini gördükçe içlerindeki öfke ve korku bir anlığına birleşti. Cihan, Metin'in elini bırakmayarak sadece annesini korumakla kalmıyor, aynı zamanda bu karanlık döngüyü kırmanın sembolü haline geliyordu. Mukadder'in yüzündeki pişmanlık ve çaresizlik geçmişin gölgeleriyle birleşerek izleyiciye tarifsiz bir gerilim sunuyordu. Ardından Mukadder, o kaotik ortamın ağırlığıyla kendini toparlamaya çalıştı ama artık hiçbir oyun, hiçbir yalan işe yaramıyordu. Cihan ve Hançer'in kararlı duruşu, yılların birikmiş sessizliklerini bir anda gün ışığına çıkardı. Metin'in sözleri hem bir intikam hem de acı bir farkındalık mesajıydı. Sessizlik artık son bulmuştu ve herkes için o büyük hesaplaşma başlamıştı. İzleyici ekran başında nefesini tutacak, çünkü Gelin dizisinde sırlar bir bir dökülüyor. Metin'in bilinçli hamlesi, Mukadder'in çaresizliği, Hançer ve Cihan'ın sarsılmaz duruşu unutulmaz bir yüzleşme anı yaratıyor. Artık herkes biliyor ki bu hikaye sadece bir intikam değil, yılların birikmiş adalet talebinin, sessizliklerin ve ihmalin tam kalbidir. Ve herkes bir sonraki bölümde neler olacağını merakla bekleyecek, Metin'in hesaplaşması nasıl devam edecek? Mukadder hak ettiği cezayı çekecek mi? Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.